Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördüm. Yine sizlere harika bir video ile geldim arkadaşlar. Yepyeni haberleri sizlere sunmak için her an çalışıyorum. Siz de saygı olarak kanalıma abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Bildiğimiz kadarıyla Ayça Ayşin Turan, e, Alp Navruz'la yani sevgilisiyle beraber Bodrum'da tatil yapmaktadır arkadaşlar ve tatilden sonra harika bir çekim e, dizi gelecek. Ayça Ayşin Turan'dan Ekin Koç ile Ayça Ayşin Turan e, İnandır Beni filmini e, filminde buluşacak arkadaşlar ve e, harika bir e, dizi olacağına inanıyoruz. E, film olacağına inanıyoruz arkadaşlar. Filmin e, yönetmeni e, Murat Saraçoğlu'dur ve çekimler e, bayramdan sonra devam edecektir arkadaşlar. Filmde Ayça Ayşin Turan Sahra, Ekin Koç ise Deniz karakterinde hayat verecekler. Ee, İnandır Beni filminin diğer başrol karakteri Naz Çalga Irmak ve Çağrı Çetinay e, oynayacak. Irmak Ahu, Çetanak ise e, Ulaş karakterini oynayacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bugünlük benden bu kadar olsun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki haberlerde, bir dahaki videomuzda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.